Gittik. Halil kardeş orada mesela şey yaptı. Onu destekledik. Bir şeyler yaptık. Mesela Halil'in şeyinde olduk değil mi? Ya ne oldu? Bizim formatımız değil öyle. Yani birileri desteklenecekse o kardeş desteklenmesi gerekiyor. Burada bir şey gelinecekse. Neden? Şu anda dünyanın en büyük yarışmasını onun üzerine yapıyorlar bak. Bunu ben önceden bilmişim ve bir habere göre bunu yapmışım. Onun, dünyanın en büyük yarışmasına bütün Pakistan, bütün başka yerler, başka bir tane adamın elinde. Anladınız mı? Bir tarafta Halil, bir tarafta o. Yani yarın değerli kardeşler, yarın gece saat on ikide e, bu şey var. Yarışma var. Değerli kardeşlerim. Yani orada dünyadaki en büyük yarışma yapılacak. Bunun bir tane şeyi oyuncusu, tepe oyuncusu Halil, bir tanesi de başka bir adam yani. Anladın mı? Yani şimdi herkes aa Halil mi? Oo Halil mi? Mesela Halil Amerika'nın başkanından daha önemli bir adam olacak orada. Öyle düşün. Ama o her gün buraya gelip Tuncer abi böyle Haris abi, anladın mı? Bir şekilde konuşan bir adam. Yani sizi o istediğiniz listelere itebilecek bir adam. Biz ne yapacağız? Burada bir insanın hidayetine yaşamak için La ilahe illallah Muhammed Resulullah en uzağa ulaştırmayı istiyoruz. Kim bizi ulaştıracak? O gibi insanlar ulaştıracak. Anladın mı? Yani bu listenin başında durursan, şimdi o da bu listede, benim listede. Mesela başka adamlar da var. Şuradaki adamların bunu anlamanız için şurada bir adam var, Halil'e küfür et diyor ya anama diyor. Bu adam açın onu mesela. Şu an kaç kişi izliyor adamı mesela? Açıyorum. Adamı kaç kişi izliyor? Bakın kaç kişi izliyor adamı. dokuz yüz küsür bin kişi izliyor. Değerli kardeşler. Anladın mı? Yani diğerini açın. Öbürünü açın. Bakın her birisini e, diğerini tepedekini açıyorum. Açıyorum kaç kişi izliyor. Hepsi yayın yapıyorlar şimdi ha, ha, harıla görüle. O yapmıyor. Diğerini açıyorum. Bak hemen bakıyorlar kim bizi izliyor. Tek tek şey yapıyorlar. Aşırı sayılar izliyor bunlar değerli kardeşler. Yani anlayacağınız bir, iki, üç, on, yüze kadar, ilk doksan dokuza kadar o sıralamada çıkıyorsunuz ya. O yüz kişiyi en az yüz bin kişi izliyor. Bak en az yüz bin kişi anlık izleyen ama. Mesela biz şimdi programı kapattığımızda bazı gün bakıyorum yüz bin, yüz beş bin kişi beni izlemiş mesela. seksen bin, doksan bin, anladım bir kişi beni izlemiş. En kötü bir kısa bir program açıyorum, on bin kişi beni izlemiş mesela. Anladın mı? Yani E şöyle düşün, bu yüz bin kişi izlemiş, yüz bin çarpı yüz bin olabilir. on milyon kişi izlemiş olur. on milyon kişi sizin, tamam mı? Ee, ilk listeyi izleyen, oraya listenin orasına çıkabilen, ilk yüze girmek büyük bir iş yani. Burada bile ilk yüze girebilmek büyük bir iş. Yani siz ben ne yapacağım, ben gireyim. Yani Müslümana göre öyle. Tamam mı? Ama hangi Müslümana göre? Amacı olan bir Müslümana göre. Eğer sen dünyaya ulaştıracaksan bir şey, orada, burada aç bunların hepsini bak. İlk doksan dokuza, ilk yüze bak burada. Tamam mı? Sen bana bir tane burada La ilahe illallah Muhammed Resulullah göster. Bak burada göster bana bir tane. Bir tanesi söylesin. Gördünüz mü bunların? Bir tanesi bana söylesin. Burada bir tanesi var bakın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bir yere ulaştırmak istiyor. dört numarada. Gördünüz mü adamı? Burada. Ama onun üç beş tane saf ve fakir kardeşi var. Onun, o oraya ulaştıracak ve herkes görecek. Büyük bir olay görecek. Ne görecek? Şimdi biz diyoruz ki bir şey istiyoruz ve yerine geliyor. Bunu nasıl anlatacağız? on kişi, şuradaki üç yüz kişiye mi anlatacağız? Dua ediyoruz ve oluyor diyoruz. Bunu kime anlatacağız? Buradakilere mi anlatacağız? Hep beraber onlarla oturacağız. Biz burada konuşacağız. Hepsi giriyor, çıkıyor buraya hiç durmadan. Ya üç yüz seksen kişi izliyor. Bak üç yüz yetmiş altı kişi izliyor. Bak hiç durmadan değişiyor. Bak üç yüz seksen kişi izliyor. Bak izle izle. Bakın oraya yukarıya. Tamam mı? Bakın hiç durmadan üç yüz seksen altı oldu bakın. Gördünüz mü? Hiç durmadan olay değişiyor arkadaşlar. Neden böyle? Çünkü burası böyle hani böyle bazı caddeler var ya, vızır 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 böyle geçiyor. Hiç durmadan geliyor, o açıyor, o kapatıyor, o açıyor, o kapatıyor, tık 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 tık. Binlerce, milyonlarca insan izliyor. Ve bunların içerisinde bakın sizin ömrü hayatınızda kafanızı secdeye kapatın. De ki Rabbim bilir. Ömür boyu hiç kaldırmayın. Hayır. Burada bir insanın hidayetine vesile olun. Vesile olmaya çalışın. Yaptığınız işte bir kişi görsün bu işi. Ve bir kişiye vesile olun. Anladın mı? Olay bitti. Bir kişi insan, bir, bir kişiyi kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibi. Bütün insanlığı kurtarırsın. Bütün insanlığı kurtarmış gibisin. Şimdi siz hiçbir kişiyi namaza başlattınız mı değerli kardeşler? Siz hiçbir kişiye la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedirttirdiniz mi? Müslüman olmasına sebep oldunuz mu? Vesile oldunuz mu? Bakın bu kaçıncı kişi? Binlerce insanın hidayetine vesile olduk. Ve hep beraber bunu yapıyoruz. Burada o diyor şöyle deccaliyet bir yol tutturmuş ya da sistem, dünyada gücü bizim elimize vermek istemeyenler bir yol tutturuyorlar. Tamam mı? Diyorlar ki adam kandırıyor, adam şöyle. Ya kandırıp ne yapıyor arkadaş, hiç durmadan size dua ediyor ve size para veriyor. Ya eskiden dergi alın diyordu hani bu işi yürütelim. Şimdi onu da demiyor. Şimdi kendi artık yani e, bir iş adamlığı yapıyor, kazanıyor ve size veriyor.
Şimdi bakın benim elimden almak kolay. Ben hepinize hemen veririm, her ne istiyorsunuz. Üniversite bana hastane, hemen bunu veriveriyorum size. Ama siz gidin bir tane hacı, hoca, bir adam ya da bir devlet başkanı bana bir TikTok üniversite attı. Adam kendini öldürür, bunu atmaz ya. Onların elinden alamazsınız. Ama benim elimde onların kadar imkan olursa sizin hiçbir şeye ihtiyacınız olmaz. Ben bizim başkanlar ya da şuradaki bir başkan kadar gücüm olsa kaç kişi var burada? Size sürpriz yaparım mesela. dört yüz kişi beni izliyor. Tamam. Her birinize birer milyon dolarlık ev verdim, birer milyon dolarlık araba verdim, birer milyon dolarlık da sermaye verdim. üç milyon dolar hepiniz gelin şunu alın. Aa diye kalırsınız. Bu adam böyle bir adam. Ve yaptığıyla da bunu yapıyor zaten size. Bunu görün sadece. Onlar korkuyorlar ki böyle yaparak da o kadar çok insan toplayabilir etrafında ve bunun önüne geçemeyiz. Ve bütün dünyada bu adaleti yapabilir. Ve herkes büyük bir zulümlük kalkar. Anladım? Herkesin eline güç geçer. Bakın eskiden ne vardı? Eskiden bir Cüneyt Arkın vardı, Tarık Akan vardı, Türkan Şoray vardı, Fatma Girik vardı. Ondan başka kimseyi tanımıyordunuz. Ama şimdi hepiniz Cüneyt Arkın oldunuz. Her biriniz orada kamerayı açıp da becerinizle beraber bir yere ulaşıyorsunuz. Şu an biz bu becerimizle bir yere ulaşabiliyoruz. Ve biz bunu yapabileceğimiz bir platformun üzerindeyiz. Ama siz bunu desteklemelisiniz. Hep beraber bunu yapmalıyız değerli kardeşler. Birlikte Allah'ın izniyle. Yani biz bakın biz iki yüz dokuza çıkana kadar onlar iki yüz seksen dokuza çıkıyorlar. <laughs> Ya bunlar çok pis çalışıyorlar. iki yüz kırk üçe çıkmış. Pardon değerli kardeşler. Yani e, bir şekilde şöyle düşünün. Bir hatlardan Halil kardeşim bize söylediği gibi yirmi tane hattan her gün beşer yüz yükleriz. on bin, on bin burada dağıtacağımız on bin euro. Oradan on bin euro ile tamam mı? Her birisi o beş yüz euro ile otuz K'lık görev atabilir, elli K'lık görev atabilir. yirmi tane hattan bir milyon K görev atabilir. Şu an biz mesela burada e, iki yüz dokuzdaysak tamam mı? Bunu tamam mı? bir milyon yapabiliriz biz kendimiz. P K yaptı durmadan diyor. P K yapacaksın da arkada bir sürü fakir ve saf var. Kim sana bir şey atacak? Adamlar bizi en basit adam bile tokatlıyor, bizi gönderiyor. Bunlarla yapamıyorsun ki. P K'da üç katı, dört katı, beş katı geliyor. Devamlı bir şey yapmak gerekiyor. Orada çıkıyor dengesiz dengesiz insanlar. Değerli kardeşler hiç kolay değil yani. Şimdi namaz geçiyor, namazı kılmam lazım. Yani sadece otuz yedi kırk bir insanın derecesi değil. Yani kırk bir Yasin, kırk bir kere maşallah. Neden kırk bir kere maşallah? Neden kırk bir tefriciye?
Anladın mı? Neden kırk bir ya? Neden Peygamberimizin girdiği Medine'deki kapıya bakın en son. Hala orada. Sadece imamlar girebilir oraya. Şimdi bir de Peygamberimiz girmiş en son. kırk birden girmiş. kırk birinci odada can vermiş. Allah Celle Nuru kırk birde de varmış. Nereden çıkacaksa kırk birden. Nereden? kırk bir Fatiha. kırk bir neden hep kırk bir yani? kırk bir Yasin, kırk bir kere maşallah. Ha? Bir düşünün bakalım. Bütün hayat çünkü dereceniz otuz yedi dereceden kırk bir derecesi arasında. Ben şimdi gittim bir mekan tutacağım. Çok değerli bir yer. Ondan sonra hani böyle yani diyelim ki yüz tane kira, ev kirası değerinde. Ondan sonra bakıyorum kapıya baktım otuz yedi kırk bir yazıyor. Şeyde e, biz sadece gülmeye başlıyoruz. Tamam dedim, tuttum dedim adama. Yani içeri görmeyecek misin diyor. Dedim ki yok dedim yani. Niye ben mesajımı biliyorum? Çünkü Allah Celle o mesajı bana veriyor. O ehliyet yerinde gibi otuz yedi kırk bir. Sonra bizden birisine de gene alamıyor ehliyeti. Dua ettim. Tamam vereceğim ona dedi. Geç git dedim, geçeceksin. Sonra gitti. Aynı şekilde otuz yedi ehliyet girme parası, kırk bir kartın parası, otuz yedi kırk bir. Ondan sonra araba görüyor. Orada resim çekmişler, atmışlar bana hatta. Plakası geç üç yüz on üç. Plaka arabanın. Geçeceksin diyor yani. Sonra giriyor ve geçiyor. Geç üç yüz on üç. Bu kadar. Ha sonra ben oradan oturdum şeye, yemek yiyeceğim. Orada büfede gene